Erdursun'dan önemli E Y T yorumu. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun, Yeni Çağ T V'nin YouTube kanalında E Y T konusuna ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Erdursun'un açıklamaları şu şekilde. Muhalefet emeklilikte yaşa takılanlar konusunda ne kadar çok bastırırsa o kadar iyi. Çünkü halkın büyük bir isteği var, büyük bir talebi var. Çünkü haklı olduğunu biliyorlar. Mağduriyet yaşadılar. Bu mağduriyeti İYİ Parti'den Meral Akşener de sık sık dile getiriyor. Muhalefet partilerini de yanlarına aldıklarında bu sefer de iktidar da halkla muhalefetin birleşmesini istemiyor. Bu nedenle de muhalefete yer bırakmak istemiyor. Muhalefet bir konuyu çok fazla dillendirdiğinde ve halk da muhalefete destek verdiğinde iktidar bu konuyu çözüyor. Aslında öyleyse bu konuyu kim çözmüş oluyor? Halkla beraber muhalefetin baskısıyla iktidar çözmüş oluyor. Mesela emeklilikte yaşa takılanlar konusu çözülecek. Ben size yine son yapmış olduğumuz programda yüzde doksan sekiz emeklilikte yaşa takılanlar konusu çözülecek demiştim. Var zaten sizde. Gelinen noktada da evet artık tarih verildi. Yıl sonu emeklilikte yaşa takılanlar konusu çözülecek ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.